Gelirken parası olmadığı için geliyor. elli lira, yirmi lira, otuz lira aşağı alayım diye gecede gelip sıraya giriyorlar. Memleket çak atladı diyor. Böyle çak atlanır mı? Memleket ilerlendi. Ne ilerlemesi? Geri gidiyor. Fakir fukaranın parası alıp zengine bağışlıyor. Başka şeyi yok ki bunun. Ben üç dönemde oyumu verdim. Halal da etmiyorum ona. Hiçbir zaman o koca bir reis olmuş büyük adam yalan söylemez. Ben buraya altı buçukta geldim. Altı buçukta geldim, yüz yirmi birinci kişiyim. Geldim ben, ailem bir de yengem var. İkim, üçümüz beraber geldik. Ramazan için ikişer kilo kıyma için gelip burada sıra girmişiz. Bu olacak bir iş mi yani?
Kasaptan alamıyor musun?
Efendim?
Kasaptan alamıyor musun?
Kasapta beş yüz milyon, dört yüz doksan dokuz milyon.
Burada ne kadar?
E burada yarı fiyat. Ne olacak? on milyar alıyor, onu da kiraya veriyor. Çoluk çocuk ne yiyecek? Biz ne yiyeceğiz? Değil mi? Benim üç tane oğlan var, hatta beş tane. Hepsi ayrıldı gitti. İşlerini aldı, ayrıldı gitti.
Baktım iki yüz elli kişi, aldığım on bin lira. Hani al e, kuru ekmek yesen yetmiyor bu. Çoluk var, çocuk var, evde torunlar var. Babaları işsiz. Buyurun. Ev kirası on binden aşağı diyen yok hiçbir yerde. Ta ki köy birinde duruyorsun da oradan buraya geliyorum ben. Saat beş buçukta yola düştüm buraya gelmeye. Neymiş? Bir kilo kıyma verilecekmiş. İnsan utanır. Şu görüntüye bakın bir. Gö- görüntüyü çeksinler. İnsan utanır. Bu hükümet için söylüyorum ben. Başta olan hükümet için. Eskiden kuyruk olurdu da ne kuyruğu? Şimdi millet sokağa çıkmasın diye buraya topluyorlar. Hani eti az ucuza veriyor ki gayet sokağa çıkıp da yürüyüş falan yapmasınlar. Demirel rahmetli derdi ki yollar yürümekle aşınmaz.
Kaç yaşındasın sen amca?
seksen dört.
Nereden emeklisin?
Sigortada. Aldığım on iki bin lira. Buyurun.
Kaç kişiyi geçindiriyorsun o parayla?
Dört. Dört kişi. Bir de torunlar var. Üç de torun var. Onlar okula gidiyor. Babaları işsiz. Buyurun. Ne yiyecekler bunlar? Ben kalkarken sofrada doymadan kalkıyorum, önce çocuklar yesin diye. Evet. Durum bundan ibaret. Bunların keyfinden gelen burada hiçbir kimse yok yani. Biliyorum. beş yüz otuz kasapta kıymanın kilosu. Burada iki yüz on dokuz diye gösteriyor. Hani duyuyordum ama gelmemiştim. Evde torun para istiyor. Okula gidecek. Para yok, para.
Harçlığı benden istiyor torun. Ben yesem karnımı doyursam eğer torun aç kalacak. Kıymayı bir defa çocuklar ayda görmüyor. Görmüyor. Ben iki yüz gram, yüz gram kıyma alıyorum. Tanıdıktır bakkal, kasap onun için veriyor. iki yüz gram kıyma.
Bu kadar sıra, bu kadar yani yeriniz mi yok? Başka yerlere de açın. Bu millet vatandaş beklemesin. Zaten e, bir emekliler alıyor. Zengin işini görüyor. Emekliler, fakirler alıyor. Bu kadar sıra bekletmenin bir alemi yok. Ee, Başbakanımıza da söylüyorum. Buranın e, şeysine de söylüyorum. Mansur Yavaş'a da söylüyorum. Açsın yerleri, milletleri bekletmesin bu kadar.
Önceden nereye gidiyordunuz?
Burada açılınca geliyoruz. Perşembe günü geldim, sıra daha çoğdu. Almadan geri döndüm.
E bugün yine kuyruğun sonundasın.
Yine sonundayım, ne yapayım, bekleyeceğim.
Alamazsan ne olacak bugün yine?
E, yine, yine döneceğim.
Daha erken gelemiyor musun peki buraya?
E, zaten namazı kıldık çıktık. Kuyruğa bak.
E korkmuyor musun karanlıkta gelmeye buraya?
E, ne yapayım? Ne yapabilirsin? Önümüzde Ramazan. Mecbur alacağım.
Emeklilik var mı senin?
Var emekli.
Ne kadar emekli maaşı?
Eşimden alıyorum. Dokuz.
Geçinebiliyor musun?
İdare ediyorum. Evimde kira.
Tek başına mı yaşıyorsun?
E, yanımda bir de torunum var. O şimdi askerde.
Olsaydı ne yapacaktık? Gene yağmurun altında duracağız. Niye? Bir dirhem et için. Ya kendiler ama sarayda bol bol her şeyi yiyorlar. Ya emekliye bir şey vermedi. <clears throat> Ben beş buçuk alıyorum ölüm aylığı. Nasıl geçineceğim? Haydi beş buçuk.
Beş buçuk lira. Emekli aylığı mı bu?
E, ölüm aylığı beyimden. He.
Şimdi koca öldüğü zaman o da yarı yarıya düşüyor.
Nasıl geçineceğim? Yoksa buraya gelir miydim? Ya bu yaşta.
Eviniz kira mı peki?
Evim kira, oğlum karşılıyor. Şimdi oğlumdan habersiz çıktım geldim. Ya sırf et için. <clears throat> Ramazan'da bir parçacık et yiyeyim diye. Ya görmüyor işte milletin halini. Geliyoruz altısında geliyoruz. E, geç gelirsek de kalmıyor. Kalmıyor ya. Mesela bugün erken geldim dedim, gene de bak sıraya ya.
Otobüs bulabiliyor musunuz o saatte buraya gelip?
Otobüs geliyor. Otobüs geliyor.
Nereden geliyorsunuz?
Dikmen'den.
Dikmen'den buraya geliyorsunuz.
Dikmen'den. Ne yapayım, başka yer yok ki.
Peki oralar?
Şaka dayağıyla buraya duruyor. Bunu böylece başdağlara götürmeniz gerekir, başdağlara. Yesinler de görsünler. Kendileri paşa gibi yiyip içip yatıyorlar. Milletin hakkını da yiyorlar. Ondan sonra da on milyona da fazla vermem diyorlar. Çetelere veriyorlar, bütün dolduruyorlar paraları. Halka gelince, şu halka gelince hepsi de fakir kişi. Bunları götürmeniz lazım kızım onlara. Adalet yok, adalet. Ama kalmayacak. Bu eşkıyalık da kalmayacak. Bu eşkıyalık onlara da kalmayacak.
Biz emeklileri mezara girmeden öldürüyor bu devlet. Kesin yani. Bunu yayınlarsanız gerçekten sevinirim. Bu ne? Sabah namazını kıldık, buraya et kuyruğuna girdik. Şu hale bak. iki, iki yüz elli kişi. Yazık günahtır ya. Her mahalleye veya iki mahalleye böyle bir şube açsalar daha rahat etmez mi insanlar?
Nereden geldiniz amca buraya?
Ta aydınlık evlerin oradan.
Kaçta kalkıp geldiniz sabah?
İşte altıydı. Altıydı. Altı buçukta otobüse bindik. Buraya geleli de bir saati geçti.
İşte buraya gelip sıraya mı giriyorsunuz yoksa numara mı alıyorsunuz?
Biz gelene kadar sıra dolmuş. Sıraya girdik. Eğer kalırsa alacağız. Kalmazsa eve.
Değiliz. Hiç Allah razı da olmasın. Gelsin partileri dolanana kadar gelsin halkı bir dolansın, gelsin dolaşsın, milletin halini görsün. Yazık. Ben on bin lira maaş alıyorum. Benim eşim e, sigortadan da faydalanamıyor. Göz tedavisi yapılıyor. İki iğne vuruyor on milyar. Sigorta karşılamıyor. Şu millete bak. Üçten beri buradayım, bir kilo ete.
Kaçtan beri?
Üçten beri buradayım ben.
Gece üçten beri.
Ha, yüz yetmiş lira da aldım.
Nasıl gece üçte nasıl geldiniz buraya?
Arkadaşlar arabasına geldik. Aldık geldik sıraya girmek için. Yoksa ben yüz, yüz otuz yedi sıradayım.
Kaçıncı sıradasınız? Üçte gelmenize rağmen yüzüncü sıradasınız.
Evet, evet, evet.
O zaman daha erkenden gelenler olmuş yani.
Ha, ha, ha.
Yani daha erkenden de gelenler olmuş.
Evet, evet, burada, burada kalıyorlar ya.
Biz et kuyruğundanız.
Kaçta geldiniz siz buraya?
Ben sabah saat altıda geldim. Ama Çankaya tarafında geldim.
Nereden geldiniz? Hı hı.
Kasapta nasıl alayım?
Niye?
Kasapta altı yüz lira. Daha nasıl alayım ben? Ben benim maaşım olmuş on iki buçuk lira, kasap ötmüş altı yüz lira.
Burada ne kadar?
Bunun nesini yiyeyim, nesine bakayım?
Maaşınız niye o kadar az peki?
E onu devlete sormak lazım. Bu maaşım neden böyle az? Ama ben buna katılıyorum. Bu devletin hatası. Devletin ayıbı. otuz beş sene çalışmışım var.
on üç bin lirayı mı hak ettiniz peki?
Devleti. E, evet.
Hak ettiğiniz bu mu sizce?
E demek ki bu kadar hak etmişiz. Kaderimiz buymuş, şansımız buymuş. Bunu yapacak bir şey yok yani. Et kuyruğundayım şu anda.
Üzmüyor mu bu sizi bu yaşta?
Üzü, üzülmez olur mu? Ben yetmiş altı yaşındanım. yetmiş altı yaşında ben niye geleyim bu et kuyruğu? Amacımız nedir?
Bu devletin hatası. Devletin, kimsenin değil. Kasapta altı yüz bin lira, buradaki iki yüz elli bin lira veriyor. Yarı yarıya. Onun için kuyrukta. Etin kasabında da dese ki yani bu devletin, hükümetin hatası. Zapta yok, bir şey yok, bir kanun yok, adalet yok. Al ister al, ister alma. altı yüz lira kendi al, kendi alıyor yüz elli bin lira maaşı, ben alıyorum on bin lira maaşı. <laughs> on bir bin lira alıyor.
Geçinebiliyor musun?
E nerede geçinebiliyor? Geçinsek niye burada kuyruğu bekliyor?
E, zor gelmiyor mu bu yaşta böyle kuyrukta beklemek?
E, mecbur ne yapalım? Etin altı yüz kilo alamazdım on bin lirayla ben nasıl et yiyeceğim?
Ramazan da geliyor.
Ramazan geliyor işte, Ramazan için bir iki kilo alacağız, ile idare edeceğiz. Başka bir çare yok.
Et almak için işte. Ramazan'da geliyor.
Emekli misiniz?
İnsan gerçekten zoruna gidiyor. Yani otuz otuz beş sene çalış. Gel bir kilo et, et, etin peşine düş. Yani aldığın zaman da çok büyük bir şeymiş gibi böyle, yani bir kahraman gibi gidiyorsun eve. <laughs> Çünkü bir kilo et almışsın yani. Tabii zoruna gidiyor insanın ya. Soğuk. Yani konuşacak çok şey var da. Allah yardımcın olsun. Ev ihtiyaçlarını giderme. Kiranı verme. Etini alma. Erzaklarını alma. Evde otur. Emekliyiz ya. Geçiniriz yani. Harika geçinir. Aldığın paranın karşılığına sen ona göre iktisat yapacaksın değil mi? Cebinde fazla para olursa atarsın kenara. Fazla parayı bırak. Ya çocuk harçlık istediği zaman okuldan okuyan öğrenci veremeyince insan zoruna gidiyor. Vermeyince de bu sefer mahcup oluyorsun çocuğuna karşı. Babam bana para vermiyor, harçlık vermiyor. Annem bana harçlık vermiyor. Bu sefer çocuğa karşı bir negatif yönün olmuş oluyor. Babam bana harçlık vermedi. E ne yapalım yani? Hırsızlık mı yapalım? Ne yapalım? Ha, kayda değmez insanlar görünüyor ama emekliler. Ama bu insanlar bak bir sürü insan yani. Bir tane genç gördünüz mü burada? Bir tane genç var mı ya? Hep bir ihtiyaç ha. Bir kilo et için geldi. Yani üç kuruş kenarda kalsın ki ay başını idare etmeye çalışayım diye ama o mümkün değil. Mümkünatı yok.
Zaten
Çek kardeşim, çek.
Yerel medya değil aslında, ulusal ajans bu.
Ulusal ajans.
Ee,
Ya bu işlere bastıralım.
Abi benim ses buradan almıyorsun değil mi? Buradan almasan dış sesten alsın.
Kardeşim şuraya yanaşsana sen.
Abi sen ne yapacaksın? Adamlar
Yenge sıraya sıraya bakıyor, sıraya.
Sen burada zaman Ey Allah.
Sıraya bakıyor. Ya buna bir şey demiyor, bu ne diye ya?
Çek abi çek şöyle. Boydan boya çek. Tutarsın.
Dur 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 hemşerim dur. Kuyruğu engelli.
Burası engel.
Engelli kuyruğu bak engelli. Engelliyim ha. Yüzde altmış beş. Ha yüzde doksan bak arada.
Ya sen veriyor musun ekmek parası?